Valorant'ın yeni ajanı Iso nasıl olmuş? Iso dün sabah saatlerinde oyuna eklendi ve ben de gün içerisinde çok fazla maç oynadım. Zaten bir haftadır da Iso ile alakalı çoğu şeyi oynamaya ve öğrenmeye çalışıyorum özel sunucu içerisinde. Bu da gerçek sunucular içerisinde öğrendiğim ve size aktarmak istediğim şeylerden biri. Öncelikle hızlı bir şekilde şöyle başlayalım. Iso kesinlikle Valorant'ın yeni yüzü, yani Jett gibi, Raze gibi, Chamber gibi bir ajan olma potansiyeline sahip değil. Hiçbir zaman Valorant'ta birinci düelist rolüne seçilmez. Çünkü Jett ve Raze'in sağladığı bu hızlılık ve ani karar verme mekanizması çoğu ajanda yok. Ondan dolayı ne kadar nerf yese bile bu ajanlar çoğu zaman düelist rolünü seçecek ilk ajan olacak kendisi. Daha çok bana Iso'nun oynayış stili ve direkt olarak yetenekleri Reyna'yı anımsattı. Reyna nasıl dereceli ve normal oyunlarda çok fazla seçiliyorsa ve e-spor arenasında o kadar az seçiliyorsa Iso da böyle olabilir ama Reyna kadar basit bir ajan değil Iso. Iso zor bir ajan ve aynı zamanda ajanla vuramadığınız zaman hiçbir işe yaramıyor. Ama şöyle bir şey keşfettiğimi söyleyebilirim size. Özellikle ajanın E'si vurabilirseniz sizi çok güçlü yapıyor. Yani ben normalde ayda yılda bir 5'te 5 atan birisiyim ve dün sadece Iso'yu oynayarak 4 defa veya 5 defa yanlış hatırlamıyorsam arka arkaya 5 kişiyi öldürebildim. Bu da hem iyi vurmam sayesinde hem de Iso'nun kalkanı sayesinde. Çünkü düşmanlar sizi kafadan vuramazsa ve belirli süre vücudunuza vurursa belirli bir mermi hasarını engelliyor E'si ve bu çok büyük bir katkı sağlıyor. Dediğim gibi ama Reyna'ya benzeyen özelliği bu olduğu için ve biraz bencil bir ajan olduğu için pek fazla seçeceğini düşünmüyorum. Özellikle ultisi bence çok kötü. Nedeni ise şu: sayısal lot oynamak gibi bir nevi. Çünkü tutacağını bilmiyorsunuz. Sizi Marshal'la bile Vandal'ınız varsa öldürebiliyorlar. Böyle bir mekaniğe sahip olduğunu ajanın söylemekte fayda var. Yani bu ajan ne kadar iyiyseniz o kadar iyi tepki verir size ve Jett gibi, Raze gibi olamayacağını da öğrendikten sonra belki Reyna'nın rolünü alabilir, belki Phoenix'in rolünü alabilir. O da belki zor olabilir diye düşünüyorum ama çok fazla e-spor arenası içerisinde ve dereceli arenada göreceğimiz bir ajan olacağını düşünmüyorum.